Hayırlı bereketli Ramazanlar diliyorum herkese. Bugün Ramazan'ın güllü güllaç yapıyoruz. Harika bir tatlı, hafif bir tatlı, hiç rahatsız etmiyor. Ve yapımı kolay. Çok basit yapılıyor. Ama tadı da o kadar güzel ve lezzetli. Tabi Ramazanların olmazsa olmazıdır bu güllaçı. Mutlaka her Ramazan'da yapılır. Buyurun gelin yapımına geçelim arkadaşlar. Bir paket güllaçım var. Bir paket güllaçın içinde 12 tane var. Bütün marketlerde her yerde bulunuyor. Bütün Ramazanlarda. 2 litre sütüm var. 2 litre süte 3 bardak şeker kullanıyorum. Çok çok tatlı olmasını istemiyorum. Aşırı tatlı olmasın. Fıstık var süslemek için. Varsa evde fındık koyun. Hindistan cevizi süsleyin, hiç fark etmez. İçine koymak için de ceviz koyuyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz tabii. Ben yazın dondurucuya kiraz atmıştım. Onları çıkardım üstüne süslemek için tekrar. Bunlar isteğe bağlı şeyler tabii ki. Siz isterseniz hiçbir şey de koymayın. Evet, şimdi sütümüze 1 litre boşaltmıştım. Bu ikinci litreyi boşaltıyorum. Ve içine 3 kaşık şeker, 3 bardak şeker ekliyorum klasik bardaklarla. Şekerle sütü beraber kaynatıyorum. Sütüm kaynadı. Böyle kaynar kaynar güllaçları ıslatmayacağız arkadaşlar. Şimdi tepsiye dökeceğim. Biraz ılık olacak. Yani bu üstündeki çok kaynarlığı gidecek. O şekilde ıslatacağım. Çünkü eğer böyle kaynar kaynar ıslatırsam güllaçlar hamurlaşır. Kendini salar ve dizemezsiniz. Yapışık olurlar. Sütün birazını tepsiye ekliyorum. O zaman daha çabuk böyle sıcaklığı gidiyor. Ve güllaçları ıslatmakta daha kolay olur. Tencerede zor olur. Çok fazla bekletmeyin içinde. Hemen acele acele bu işlemi çok hızlı yapmak gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi hemen erimeye başlıyor. Hızlıca 6 taneyi alta sereceğiz. Sonra cevizi dizeceğiz. Ara katına. Kalan diğer 6'yı da tekrar ıslatıp üstüne dizeceğiz. İsterseniz bir borcama falan da dizebilirsiniz. Bu tepsi tam geliyor. Fırın tepsim tam geliyor. Daha rahat da oluyor.
Eğer çok çok tatlı olmasını istiyorsanız bir bardak daha süt ekleyebilirsiniz. Şeker ekleyebilirsiniz. Şeker isteğe bağlı çoğaltabilirsiniz. Ben aşırı tatlı olmasını istedim. Bu ölçüm tamdır arkadaşlar. Tam bir paket güllaça 2 litre süt tam geliyor. Şekeri de tam geliyor bana göre. Şimdi cevizi ekliyorum. Fındık da koyabilirsiniz. Muhallebi yapıp koyabilirsiniz ara katına. Evde ne varsa isteğe bağlı. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Zaten güllaç başlı başına lezzetli bir tatlıdır. Bunlar sadece biraz daha zenginleştirmek için. Kalan 6 taneyi de üstüne diziyoruz. En üstteki güllaçı ıslatıp düz koyuyoruz üstüne ki düzgün dursun, daha şık dursun. Aynen baklavada yaptığımız gibi.
Üstünü güzel düzeltiyoruz. Kalan sütü de üstüne döküyorum. Bütün sütü, o 2 litre olan bütün sütü üstüne döküyorum arkadaşlar. Yetiyor, artmıyor da eksilmiyor da, tam geliyor. Tam ölçü çünkü. Daha az olursa şey olur, biraz daha sert olur. Daha çok olursa cıvık olur. Bu ölçü tam geliyor. Kalan bütün sütü üstüne boca ediyorum ve 4 saat dinlendiriyorum. Kendini çekmesi için bekletmek lazım. Evet, 4 saat dinlendikten sonra bakın hiç süt görünmüyor bile. O kadar güzel çekti ki aynen börek kıvamına geldi. Şahane bir tatlı oldu. İstediğiniz büyüklükte küçüklükte kesebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Dilimleyip süsleyip servis yapıyoruz. Çok kolay. Gerçekten hiç zaman almıyor. Ve çok masraflı bir tatlı da değil. Mutlaka yapın evde. Yani sağlıksız bir yanı da yok. Biraz evet şekeri var sadece. Başka da hani çok bir hamur değil. Masraflı bir tatlı değil. Mutlaka evinizde yapın. Çocuklarınıza yapın. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Zil tonunu açarsanız diğer bildirimlerimden de yaptığım tariflerden de haberdar olursunuz. Üstüne yani bunları koymak şart değil tabii ki. Bunu yazdan dolaba koyduğum için vardı dolapta. Sadece Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Evet, kirazlarım biraz sağa sola kaçmışlar ama şahane bir tatlı oldu. Şahane bir tadı vardı. Gerçekten çok güzeldi. Mutlaka evinizde yapın, deneyen ve yiyen bütün herkese afiyetler olsun. Hayırlı, bereketli, sağlıklı Ramazanlar diliyorum herkese.